Kanalıma hoş geldiniz. Gelirlerim ihtiyaç sahibi insanlara gidiyor. Abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi bekliyoruz. Hey Sho. Good morning. Susuyor.
It's twelve.
<laughs>
Eşen, Eşen you want...
Çok erken kalktığı için değil mi? Ha?
on iki oldu.
Saat on iki oldu. Acıktık. Minicik midemle ben acıktım. Ne dedin şimdi? Duymadım ben. Hı?
Ama şimdi söylersen silersin.
Söyle.
Mom, look at the dog.
Küçücük.
Adam çimene
Kenarlara kadar kesiyor mu? Burada da öyle hastalık değil mi bazılarında?
Çimenleri zaten kendileri kesiyor da kimisi böyle çizgi çimen.
Herkes kendi evinin önünü çimenini kesiyor zaten burada. Mesela şurası o eve ait değil mi?
Evet.
Şu çimenler bu eve ait.
Kaldırım belediyenin, bak kaldırım belediyenin bakımı ev sahibi.
Kaldırım ama belediyenin. Ha, çimenlerin bakımı ev sahibinin, eğer ki uzarsa kesmezlerse de bir de ceza geliyor değil mi?
Hayır.
Kendi arka bahçende bile çimenler uzun olduğu zaman
Önce uyarı sonra ceza.
önce uyarı sonra ceza. Arka bahçendeki çimene kadar karışıyor yani.
Shawarma.
Hükümet, devlet. Neden? Yangın çıkabilir, zarar verebilir, içinde yılanlar olabilir.
Yılan olabilir.
O yüzden çimenler hep kısa.
Şu teyzeyi çeker misin?
Teyze nereye gidiyor? Çamaşır yıkamaya gidiyor.
Teyze çamaşır yıkamaya gidiyor. Burası Avustralya. Hani fırsatlar ülkesi.
Ve çamaşır makinesi yok kadının yani.
Çamaşır
Orada coin laundry var. O bozuk para atıyorsunuz, çalışıyor. Yani fırsatlar ülkesi ama hani değerlendirebilene fırsatlar ülkesi değil mi?
herkes için, evet.
Herkes için geçerli olmuyor.
Herkesin
Bazen düzen tutmayabiliyor. Bazen e, iş sahibi olamayabiliyorlar. Yetiştiremiyoruz diyorlar zaten. Devletten alanlar bile yetiştiremiyoruz diyorlar.
devletten alana neye yetişecek? beş yüz lira mı altı yüz lira mı para veriyormuş.
Gerçekten mi?
Evet. En ucuz bu mahallelerde bile en ucuz bin beş yüz dolar kira.
I gotta do that.
Ha. O da doğru. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Yemek, yemek.
Valla sağlıklı beslenelim dedik, tavuk yiyelim dedik.
Yemek yiyeceğiz. Hadi gidelim.
Huh.
Neresi?
It's Mount Buller. It's Buller.
Kar mı yağıyor?
Yeah. Should we go? It's three hours.
Şimdi gitmeyelim, sonra gidelim. Şimdi yemek yiyelim. Kar yağıyormuş. Avustralya'da kar yağıyor. <gasps> Karlı dağ. Günaydın. Ben geldim. Nasıl gidiyor? İyiyiz çok şükür.
İdris abi kolay gelsin. İyiyiz çok şükür. Hemen acıkınca ilk adresimiz. Ne yiyeceksiniz? Hadi. Hemen.
Hoş bulduk abi. Ne yapıyorsun? Kime? Eşe mi?
Tamam, çorba benim ama kola benim değil.
Eşe mi?
Bu kola kimin? Senin mi? Sen ne içeceksin?
Ben içmeyeceğim.
Meyve suyu alabilirsin.
Meyve suyu oturun. Ben alırım sonra.
Evet, Eyşan. Tavuklu çorba. Ama çok güzel olmuş. Vitamin deposu. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Bineceğim. En üste kadar gideceğim Olcan. Bineyim mi Olcan?
Bin.
Ama bindirmiyorlar çünkü çalışmıyor. <laughs> Düşme tehlikesi olduğu için iptal ettiler ve çalışmıyor. Ama sökmüyorlar da. Ozi. Ayakkabıların ses yapıyor Oğulcan. Ay bir de saklanıyor ya. Çok soğuk. Çok soğuk. Eyşan Sultan. Niye? Tamam, Costco'ya gidiyoruz zaten.
Biz oradan çıkıp karşıya atlamayı denedik, olmadı.
Hadi bakalım.
It's cheaper.
Piyano çalıyor. Ork daha doğrusu. Sarı bezler. Bir boks alayım mı, ne yapayım? <laughs> Selvicim senin için şu boksu alayım istersen. Araba silmekte de güzelmiş ha. otuz altı tane mi varmış içinde? Kaç tane var içinde?
Yeah, otuz altı tane.
otuz altı. Bizim geçen aldığımızda mı otuz altı taneydi böyle?
Aynı aynısı.
Evde yani otuz altı tane var değil mi?
Var ama işte. <laughs>
<laughs> Yok yok, sarı bez var evde. Sarı bezsiz temizlik mi olur diyordu Selvi. Ben de gittim otuz altı tane aldım. En sevdiğimiz Costco'nun bu ekmekleri.
Yuvarlak şey, sandviç ekmeği gibi ama küçük küçük.
Sandviç ekmeğinin biraz daha küçüğü değil mi?
Şöyle. Küçük küçük.
Minnak minnak. Ben eskiden bundan oturunca beş tane falan yiyordum rahat. Ama şimdi <laughs> ben şimdi bir tane bile zor yerim herhalde.
Ben de. Ben on beş yiyordum.
Ama yiyeceğim ya. Yiyeceğim yani. Bugün bir tane yiyeceğim. Herhalde ben acıktım. Telefon duymadı. Eşo, kekin hangisini alalım? Aa Eşo, bundan alalım mı? Ama salt and caramel'miş ya. Yok yok, ondan almayalım. Aa dur.
Tamam abi, onlardan o zaman oradan.
Şu öbür kekten alalım. Dur. Gene inceliyoruz. Aldığımız bildiğimiz şey ama gene de bir okuyor, illa içine bir şey koymuş olabilirler.
Ama kaç ay oldu?
Kaç ay oldu değil mi? Değişiklik yapmış olabilirler. Domuz yağı koymuş olabilirler tekrardan.
Geçen çünkü Magnum değişiklik yaptı. Domuz yağı koymaya başladılar.
Ha, okey. Oğulcan incelesin. Devam edelim. Neler aldık? Ekstra bir portakal daha gelmiş.
Burası Costco Amerikan firması.
Bunlar ne?
Amerikan marketi.
Belli değil mi zaten?
E, her şey oversize.
Üç üç. <laughs>
Büyük her şey. O pasta bile kaç? iki iki buçuk kilo muydu? Kaçtı?
iki kilo dört yüz gram pasta. iki kilo dört yüz gram. Aynen. Ama taze ve güzel oluyor ürünleri.
Yani fırını, ekmek.
Ekmeğini çok seviyoruz biz.
Aha, Eşan daha büyük.
Eşan daha büyüğünü buldu. Aynen. Kovayla onları Eşan. Kovayla al kızım. Teneke kovayla ha.
Aşağı
Evet. Gidiyoruz. Devam ediyoruz. Diyorum ya teneke kovayla al diyor. O az. Ha. Eşan'ın reyonlara geziyoruz. Bak biri buraya ne yapmış görüyor musun? Buradan parmak sokup onu kırmış. Terbiyesiz. Terbiyesiz. <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Girmeseydin Eyşan. Girmeseydin her yere giriyorsun ya. Sorry. <laughs> Gel hadi gel. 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 Thank you.
Dışarıdan çıkmış.
Ay heyecan, <laughs> korktum, yemin ederim korktum. Ya sen Oğuzhan pisliksiniz ya. Çok korktum var ya. Çıkmış dedin ya, ben hani boş diye bekliyorum orayı. Ya çok gıcıksınız ya. Yemin ederim çok korktum.
Pineapple kuruyunca böyle oluyor.
Evet.
Shop'takiler ya- sarı.
Shop'takiler bu doğal kurutuluyor. Öbürleri şeyde makinayla kurutuyorlar. Yiyecek misin?
No, it's like
Ha. Ben pek sevmiyorum öyle olunca Eyşan. O kadar uzun sıralar var ki herkes alışverişe gelmiş sanki bugün. Alışverişimizi bitirdik. Plansız geldik ama iyi oldu. Yaptık bayağı bir alışveriş. Şimdi çıkacağız. Bana da, bana da bir tane.
Mom wants one.
Bir tane. Yemeyecek misin sen?
Hı.
Boşalmaya başladık. Nasıl? Güzel, ben seviyorum. Çatal aldınız mı? Çatal aldınız mı?
Çatal mı?
Ha.
Ha, onun için mi?
Ha.
Ben onu şöyle yapıyorum.
You got pause. <laughs>
Eyşan yemeye başladı zaten.
Yeah, nearly twenty-five years together.
<laughs> Birlikte misiniz diyor da yirmi beş senedir falan. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Biz geçelim şöyle. Kutu, kutu var mı? Ne kadar tuttu sence? Söylemeyeceğim fiyatı. Ne kadar tuttu? Sence ne kadar Eyşo?
Oh, I'm gonna put that there.
yedi yüz.
yedi yüz. Sence?
Ee, dokuz yüz yirmi iki.
<laughs> Eyşan.
dokuz yüz yirmi iki.
üç yüz.
Ne kadar tuttu?
dokuz yüz.
Biri
İlk ne dedin? Değiştirme.
Ben dokuz yüz yirmi iki dedim. Eyşan do
dokuz yüz yirmi iki, yedi yüz dedi.
dokuz. dokuz yüz.
üç yüz.
Ben altı yüz altmış dolar, altı yüz altmış altı dolar diyorum.
Eyşan yedi yüz dedi.
Bu görmüşsündür.
Görmedim.
Bildin.
Görmedim. Vallahi görmedim.
Harbi diyorum bildin. altı yüz, altı yüz on
altı yüz.
Duydum çünkü.
altı. altı yüz on altı var.
<laughs> Duydum. altı yüz on altı dolar mı? Ama dur, ne, ne dedi? Bir dakika.
Niye orada dokuz yüz yazıyordu?
Ters çevirdim.
altı yüz altmış bir dolarmış, pardon.
altı yüz altmış bir. altı yüz altmış bir dolar. Hadi bakalım.
Duymuş.
Gidiyoruz.
Duymuş.
Yemin ettim görmedim diye çünkü duydum.
Şimdi bu kardeşler ellerinde sosis roll, sos ekmek aldılar, yiyebiliyorlar. Biz de kuru kuru ekmeği yiyoruz.
Neyi?
Demin ki Chinese'ler sos, sosis roll'u almışlar, yiyebiliyorlar.
Fatura.
Fatura kimdeydi? Boss. Patron kimde fatura? Burada. Fatura kontrol. Teyze fatura kontrolünü yapsın, çıkıyoruz.
Yeah, and I have a second
<laughs> Bak bir bak bir.
Bakın fotoğraflara bakar mısın? Çektiğim fotoğraflara.
<laughs> Ay.
Çektiğim fotoğraflara bakar mısın?
Aa, çok güzel. Oğlum beni mi yedireceksin? Martılara yem mi edeceksiniz beni lan? Aa.
Bak.
Bakarım biraz sonra. Bak elimden alacaklar mı acaba?
Şöyle yap anne, alıyorlar. Havaya kaldır, alıyorlar.
Ay, ay, onlar beni bile yer. <laughs> Yazık, tat, dibe atmayın. Na. Korkar. Korkar.
Bak böyle.
<laughs> Çocukların da dikkatini çekti. <laughs> Eyşo, biraz ekmek versene bana. Getir ekmeği. Gel. Hello. Yeah. Oh, <laughs> that's okay. Yeah. Look, like this. Look. Okay. Yeah. Hadi atalım. Atalım. Bir tane tüm verir misin? Çocuk alınca ağzına attı. This is yours, okay? This is yours. Ha. <laughs> This is for birds, okay? Ha. <laughs>
Adamlara kimse versin de veriyorsun.
Acıkmış.
Çocuk da acıkmış yemek.
Acıkmış yavrum. Ye.
Đi là quăng cho chim ăn.
<laughs>
Ờ nó Thank you kìa.
Ya. Ya.
Thank you đi.
Pinch pinch. Ne?
Thank you.
<laughs>
Wow.
À, bây giờ nó bắt đầu cho nè, cho cho một cục bự luôn.
Oh.
Bây giờ bắt đầu biết rồi.
He's rich. Yes, like this.
Nhỏ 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 nhỏ.
<laughs>
Bây giờ nó biết rồi, nó leo lên cho bắt đầu cái gì mặt này.
Gentleman, bonkör yavrum. <laughs>
Yavru da acıkmış.
Bir tane tüm verir misin? Çocuk alınca ağzına açsın. This is yours. Okay? This is yours.
Sen onlara kuşa versin de veriyorsun. Çocuk da acıkmış yemek yiyor değil mi?
Yes.
À, bây giờ nó bắt đầu cho nè, cho cho một cục bự luôn. Bây giờ bắt đầu biết rồi.
He's rich. Yes, like this.
Nhỏ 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 nhỏ.
Şimdi onları mı bekliyorsun? <laughs> Aa, kutuya girecekler.
Ama kutunun daha yakın olması lazım. Aşağı doğru olması lazım.
<laughs>
You wanna do the other angle, like downward.
Yakaladı iki tane ha. İstesen yakalayabilirsin yani, değil mi? Sonra mantı, mantı çevirme.
Mantı çevirme. O İstanbul usulü. Şey, ee, pilav üstü
Var mı öyle?
pilav üstü martı demiyorlar da pilav üstü tavuk diyorlar.
Ya yedik mi hiç?
Ya aşk olsun, ben sana ben sana hiç ben sana hiç ördek yedirir miyim?
Yememişizdir. Biz öyle yerlere gitmedik.
Sürekli martı.
Ördekti. Bak. Gitmedik ki hiç. Ben pilav üstü hiç et yemedim.
Yok.
İstanbul'da no yemedim ben. Pilav üstü et yemedim ben. Na.
Allah Allah, ben çok yedim.
Ben yemedim.
Midye yedim tepsiyle.
Ben midye de yemedim öyle. Ama benim karnım acıktı ya.
Tepsiyle midye yedim.
Karn, bu, bundan mı veriyorsun? Bir tane mi? Bir tane alayım. Thank you. Hadi gidelim. Karnım acıktı.
Benim de. Gideceğim.
<laughs> Eyşan hadi. Let's go. Hadi.
Hadi bakalım.
Senin komutunu bekliyor anne.
Çalış oğlum. <laughs> Ya siz çok fenasınız ya. <laughs> Senin komutunu bekliyormuş. Aa, bak şeyler güzel olmuş. Ketleri koyunca. Yeah. Güzel durmuş. Hadi yükleyin. Yeni gördüm biliyor musun? Oturduğum koltuğu yeni gördüm ha. Şöyle şeyden bindim ya bakmadan. Ya örümceğimiz. Örümcek. Avustralya'da örümcek istilası. Hadi bakalım yükleyin. Gidelim. Acıktım zaten. <laughs> Oo, daha bir sürü yer var. Nasıl aldı ama değil mi?
Anne. Bununla herhalde Porsche arkası dolur.
Bu Porsche, Porsche, Porsche doldururdu.
Tabii dolardı.
Bundan Porsche doldururdu. Bu bizim eski Nissan Navara'nın sanıyorum iki misli falan fazla kasası var bunun.
Yeah.
Hem yüksek, hem uzun, hem geniş.
Büyük. Geniş. Tamam.
İlk takımı öyle.
Hadi let's go.